Gel ben de. Kesin var ya son alanı da oraya evlere verecekler. Sürekli ev çemberde yani. Hiç gösterme. Abi yok ya. Yani. Nasıl gideceğiz ki biz abi? abi gelsene çukur var sanki. Kerem sen... İyi, beni görmüş. Kerem sen oyna bakayım nereye oynayacaksın? Alın, Hocam alın. bir yapışsanız var ya. Dur. Nasıl yapacağız böyle öyle bir var ya. De beni baktan görüyor ya. Aynen. Abi burası alana. Geldi. Aynen alana abi gel. Tamam. Nereden pik diyor? Maviden bir de... Hangi sattı? çattı kat. da alanda galiba hocam. Kırılabilir. Bak e, şurada alan var ya. 19 metre. Alan abi burası. <laughs> tamam. Bakın burası alan. Ne istiyorsun? Tamam gidelim. Simak atayım mı? Yok yok atma. Simak atma. Simak atma. Bir şey Burası Şurası da alan. Tamam olabilir. yapma. Bak ya. <laughs> At Tamam yok ya. Bakın ben en son burada bekleyeceğim abi. Ben alana giderken vurdum vurdum abi. Alan onların dibinde. Hatta var ya alan onların dibinde ya. Evin arkası şey dibi alan. Evin arkası. Ha şu çatı alanda olacağım. Şu önündeki çatı yok mu? Ya işte alan da. Alan tam ortası. Bu o çatıya çıkılıyor mu? Devran. Harika. Bunlar çıkılmaz. Haklı. <laughs> Ha iki kaldı. Ne bir çıktı Lan traktöre geldi. Başta işte o traktörü bir alsanız orası. Hocam sizin de soldan... Şöyle. Ya ev beni görürsün direkt. Bir taraf ilerlesene hocam. Bence. Ev görür ya yani. lan. Şuna. Son bir traktör onu... alacağım biliyor musun? Siz sat hocam. Bütün hangarı sisle. Hangarda mı abi, adam? Evet. Adam sağa doğru geçiyor. Bakın kaç kişi traktör? Abi iki olabilir ya. Gerçi son iki de ikisi de işte orada Ama mı acaba ya? Tra traktörden sağa doğru koşuyordu. <laughs> bunu görmüş de canı bir abi. Et çatralıydı. Ömrüm sesimi oldu. Balon kapanıyor. Görün. Ne var? abi sırsın. Kerem. Oynayın. Gördüm adamı. Şu şeyin arkasında. Nerede bakın? Tamam. Yallah. Yallah <laughs> Yalla kardeşim hadi. Ya yani sabahtan beri alan... alan, abi gördün daha devran diyorum ya bak abi her zaman bizim vallahi kimimiz <laughs> oyuncu var bir alan Yani. Siz hem alanla mücadele ediyorsunuz hem adamla. Valla hmm, bak, ama, ama bir... bakın iyi oradan sağdan açtım dedim. Bravo kardeşim yoksa valla bilmiyorum. Ne yapacağım o an <laughs> bazen işte, tıkanıyorum yani her yani diyorum ya böyle fikirlerinizi abi söyle bazen insan harbiden. Bunu da sağdan gelmedi daha bak yine attık mesela. Çaresizlik çok kötü bir şey. Yani e, çok çaresiz kaldık. Kerem. Kerem atacağım ya. Bu cık. çok şımardı bugün Abi, ya. Abi kapatayım mı? <laughs> Zahmet ver. Abi bu ben de. Ne var ne var Down a bit, bah.

او تعرف فيش من الشيخ؟ اوكي أوكي. ما ما يعني. و... انا اقول لك انا اقول انا بدي الرأس أبو فهد شيخ دیرم ډیر وبونه اونو پوزیشن باسه څو څومبه نه داونه وی په مستقیم په مستقیم زورم په سيری زور زور